Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. 4. sınıf Fen Bilimleri. Bu haftaki konumuz besinleri tüketirken dikkat edilmesi gerekenler. Evet, konu tarama testimizin soru çözümlerine başlayalım. Birinci sorumuz, besin maddeleri tüketim şekline göre gruplara ayırabiliriz. Evet, biz besin maddelerini tüketim şekline göre taze ve doğal besinler, evet, dondurulmuş besinler ve paketlenmiş besinler olarak gruplara ayırmıştık değil mi çocuklar? Şimdi ifadelerimizi tamamlamak istersek diyor, noktalı yerlere sırasıyla hangi sözcük grupları gelmelidir? Evet, pazardan alışveriş yaparken aldığımız meyve ve sebzeler nokta nokta grubunda bulunur. Meyve ve sebzeler hangi besin grubunda yer alıyordu çocuklar? Evet, taze besinler grubunda yer alır. Peki, market alışverişinde aldığımız makarna, pirinç, süt ve benzeri ürünler, bunlar neydi çocuklar? Hatırlayalım. Paketlenmiş besinler grubunda yer alır. O zaman noktalı yerlere hangi sözcük grupları gelmeli? Taze besinler ve paketlenmiş besinler. Hangi seçeneğimizde var bu çocuklar? Bakın, B seçeneğimizde var. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olmalı. İkinci sorumuz. Sağlıklı yaşam için taze ve doğal besinleri tercih etmeliyiz. Taze besinler vitamin, mineral bakımından daha zengindir. Bu şekilde düşünen Eda Hanım için alışverişlerinde organik ürünleri tercih eder diyebilir miyiz? Evet. Meyve ve sebzeleri yetiştiği mevsimlerde tüketir. Evet. Market alışverişinde katkı ürünü olan besinleri tercih eder. Bu şekilde sizce taze ve doğal besinleri tercih etmeliyiz diyen biri market alışverişinde katkı ürünü olan besinleri tercih eder mi? Etmez değil mi çocuklar? Davranışlarından hangilerini yapması beklenir? Evet, 1 ve 2. A seçeneğindeki davranışları, yani alışverişlerinde organik ürünleri tercih eder. Meyve ve sebzeleri yetiştiği mevsimlerde tüketir. Doğru cevabımız A seçeneği olmalı çocuklar. Paketlenerek satılan ürünlere paketlenmiş ürün denir. Paketlenmiş ürünleri alırken, bakın burada görsellerde görüyoruz değil mi çocuklar? Paketlenmiş ürünleri alırken hangi öğrencilerin söylediği kurallara dikkat etmeliyiz? Evet, bakalım Seda ne demiş bize? Üzerinde üretim tarihi ve son kullanma tarihinin olmasına.
Yani paketlenmiş ürünleri alırken bu paketlenmiş ürünün üzerinde üretim tarihi ve son kullanma tarihi olmalı. Evet, Seda'nın söylediği doğru. Peki Orkun ne söylemiş? Üzerinde Türk Standartları Enstitüsü logosunun olması. Evet, bu bize neyi gösteriyordu çocuklar? Bu üretilen ürünün belirlenen standartlarda, yani bir ölçü bir kurala göre üretilmesi gerekiyor. Bu ölçü ve kurallara göre üretilmiş anlamına geliyordu. Yani bir ürünün üzerinde TSE işareti varsa o zaman anlayacağız ki bu ürün belirtilen kurallara uygun üretilmiş. O zaman Orkun'un söylediği de bunu dikkat etmemiz gereken kurallardan biri. Bakalım Hakan ne demiş? Paketinin şişmiş veya yırtık olmamasına. Evet, aldığımız paketlenmiş ürünlerin şişmiş olması veya yırtık olması olası bozuk olma ihtimalini gösterdiği için bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Peki hangi öğrencilerin söylediği kurallara dikkat etmeliyiz? 3 öğrencinin de söylediğine dikkat etmemiz gerekir. O zaman doğru cevabımız D seçeneğimiz olur. Evet, bir doğru yanlış sorusu. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise önündeki kutuya D, yanlış ise Y harfi yazacağız. Okuyalım ifadelerimizi. Tüm besinlerin belli bir ömrü vardır. Bozulan besinleri tüketilmemelidir. Bozulan besinler tüketilmemelidir. Doğru mu? Doğru bir ifade. Dondurulan besinleri karton kutulara koyarak saklayabiliriz. Bakın, dondurulan besinleri nerede saklamamız gerekirdi? Karton kutularda değil, dondurucularda. Evet, dondurucularda saklamamız gerekir değil mi çocuklar? O zaman bu ifademiz yanlış oluyor. İçerisinde katkı maddesi bulunan besinleri tüketmekten kaçınmalıyız. Evet, bu ifademiz de doğru. Doğal ve taze besinleri tüketmeliyiz. İçerisinde katkı maddesi olan besinleri mümkün olduğu kadar tüketmekten kaçınmalıyız. Bu ifadem de doğru oluyor çocuklar. O zaman kutuların oluşan son durum hangisi gibi olur? Doğru, yanlış, doğru. C seçeneğindeki gibi olur. Cevabım C seçeneği olmalı. Son sorumuz çocuklar. Efekan tahtaya besinlerin kullanımı ile ilgili maddeler yazmıştır. Bu maddelerden besinleri tüketirken tercih etmemiz gerekenleri çarpı işaretiyle işaretleyiniz. Buna göre etkinlikte kaç tane çarpı işareti kullanılmıştır? Hadi okuyalım bakalım. Hangilerini besinleri tüketirken tercih etmeliyiz? Hazır meyve suları, gazoz ve gazlı içecekleri tüketmeliyiz.
Hayır, bu bizim tercih edeceğimiz bir tüketim şekli değildi, değil mi çocuklar? Peki kabuğu kırık, çatlak yumurtaları kullanmamalıyız. Evet, kabuğu kırık, çatlak yumurtaları kullanmamalıyız. Doğru. Doğal ve taze besinleri tercih etmeliyiz. Doğru. Alınan paketli ürünlerin üzerinde TSE logosu olmalıdır. Doğru. Böceklenmiş ve küflenmiş kuru baklagilleri tüketmemeliyiz. Doğru. İçerisinde katkı maddesi olan ürünleri tercih etmeliyiz. Etmeliyiz. Doğru mu? Hayır. Peki o zaman kaç tane kutucuğu işaretledik? Bakın 1, 2, 3 ve 4. Doğru cevabımız B seçeneği olur çocuklar. Evet, bu haftaki konu tarama testimizin çözümlerini tamamladık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.